Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Hazel'ı e, sonunda taburcu ettiler. Daha yeni eve geldik. E, henüz üstündekileri çıkartma fırsatım olmadı. Ben de hemen video çekeyim dedim hazır eve gelmişken. Zaten eve geldiğim ilk anda Hazel dezenfektanladım yani. Çünkü e, orada her yere dokundu. E, korona olup olmadığını bilmiyoruz hastanede. Bu yüzden e, her yerini dezenfektanladım. Şu an bayağı hijyenik duruma geldi. E, şimdi üzerine kıyafet seçeceğim. Bu body'sini giydireceğim. Hava biraz soğuk, yani akşam soğuk çıktı. E, bu yüzden uzun kollu bir body tercih ettim. Ve bu eldivenleri seçtim. Yani neden hep bu e, eldivenleri seçiyorum? Çünkü bakın her kombinin altına uyuyor arkadaşlar. Hani diğer eldivenlerin e, kombine uyum sağlaması biraz zor oluyor ama yani bu kahverengi puantiyeli e, eldivenler her şeye uyuyor. Şimdi giydireceğim Hazel var. Hazel hala uyanmadı yani. E, o şekilde, çünkü çok yorgundu o da benim gibi. Ve benim şu an başım gerçekten feci şekilde ağrıyor. Umarım geçer yarına. Çünkü yarın biraz gezmeyi düşünüyorum Hazel'la. Yine video çekeceğim işte. Bir yerlere gitmeyi düşünüyorum. Bu şekilde bilekliğe veda edelim. Hazel uyandı arkadaşlar. Ee, ben de yine dediğim gibi üzerine giydirdim. Şimdi su içireceğim ona biraz. Bu arada arkadaşlar Hazel e, altıncı ayına girmiş bulunmakta. Sütü burada. Yani süt biberonu. Su biberonu da burada. Şimdi su içireceğim. Daha sonra da sütünü içireceğim. <clears throat> Sıra sütünde.
Şimdi Hazel'ın gazını çıkarttım arkadaşlar ama aşırı yorgunum. Çünkü e, daha yani beş gün sonra evimize geldik. Yani dün de kaldık orada. Videoyu çektiğim gün de e, sonra evimize geldik. Yani tam bugün evimize geldik. altıncı gün sayılıyor ve hani gerçekten çok yorgunum. Çünkü işte arabaya bin, çık, bin, çık, aşağı in, hastane odasına kal vesaire. Bunlar hem beni hem Hazel çok yordu. Zaten Hazel da şu an pek hali yok yani, bu yüzden hep uyumak istiyor. Şu anda uyudu mesela. Ee, o şekilde şu an hani böyle kısa bir vlog çekmek istedim. Ee, hastaneden geldik. İyileşti Hazel arkadaşlar bu arada. Geçmiş olsun dilekleriniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, bu geçmiş olsun dilekleriniz aslında biraz da Hazel ayakta tuttu diye düşünüyorum. Benim için o kadar güzeldi ki dilekleriniz. Gerçekten e, hepsini ayrı ayrı beğendim zaten. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle videoların ve vlogların gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan kırmızı butona kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve eğer video fikirleriniz varsa aşağıya bir tane yorum bırakmayı unutmayın. İyi geceler. Görüşürüz.